Yeni sezon hazırlıklarına başladık.
Arkadaşlar benim için bir zafer değil. Benim için bir yıkıntı. Benim için bir çöküş.
Öyle mi diyorsun?
Hayır. Yani bedenim için.
Neden çalıştığın için?
Yani hiç ilk kez seracılık deneyimleri yaşıyorum.
Evet.
Eğer seralarınızda yardımcı arıyorsanız sevgili edinin. Sevgili <laughs> Erdem'e geliyor, haberiniz olsun.
Vallahi yeni sezon hazırlıkları başladı. Bugün 30 Ağustos. Ayın 5'inde sebzelerimizi dikeceğiz. Şu an seranın birinin hazırlığına başladık. Şöyle tavalar yaptık bilmeyenler için. Şuraya dikilecek şeyler, fidanlar. Buraya biber dikilecek. Bakalım. Köpekler girmiş. Bizim Bella'yla Narkoz'un biri girmiş. Damlamaları dışarıya çekmiştik sezon sonunda. Şimdi içeriye çekiyoruz. Biliyorsunuz damlama sistemi kullanılıyor. Sulamada, gübrelemede.